İstanbul'a gittiğiniz zaman nelerle karşılaşacaksınız? Burada size sunulan imkanlar nelerdir? Giderken yanınızda hangi evrakları götüreceksiniz? Katılış nasıl olacak? Kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Aşağıda yorumlara daha önce İstanbul Maliye Okulu'nda Küçükyalı'da askerlik yapanlar tecrübelerini yazsınlar. Gidecek olan arkadaşlarımıza inanıyorum ki bir yol gösterecektir yorumlarınız. Şimdi İstanbul Maliye Okulu'na gittiğiniz zaman katılış nasıl olacak? Oranın iletişim bilgileri nedir? Telefon numarası nedir? Orada bir yakınınıza ulaşmak istediniz ya da ne bileyim orada cep telefonu sokabiliyor musunuz askeriyeye? Bunların hepsini bu videoda göreceksiniz. Mescit var mı? Ya da ne diyeyim, orada cep telefonu kullanabiliyor musunuz? Bunun gibi aklınıza takılan vesaire vesaire tüm bilgileri bu videonun içerisinde bulacaksınız arkadaşlar. Mehmet T V Komando YouTube kanalına da destek olmak için lütfen katıl üyeliğinden de katılırsanız çok çok sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi ben size şuraya bir tane video bırakacağım. Bu videoyu tıklayaraktan İstanbul İkmal ve Maliye Okulu'nda nelerle karşılaşacaksınız? Bunun hepsini göreceksiniz. Aşağıya da sizlere bir askerlik şarkısı bırakıyorum. Bu şarkıyı lütfen dinleyin. İzmirli bestekar Tayfun Daşdemir'in ve benim size askerlere bir hediyesidir bu şarkı. Asker oldum, vatanımı beklerim şarkısı. Şimdiden İstanbul Maliye Okulu'na gidecek olan kardeşlerimize hayırlı tezkereler diliyorum. Lütfen sizden rica ediyorum. Şuraya bıraktığım videoyu izleyerekten İstanbul Maliye Okulu'nda nelerle karşılaşacaksınız? Katılışta yanınızda hangi evrakları götüreceksiniz? Ne yapacaksınız? Bunların hepsini öğrenmek için lütfen videoyu izleyin. Şimdiden hayırlı tezkereler diliyorum.